20 yaşındaydım. Biz gençler en temiz duygularla, bağımsız Türkiye hayaliyle sokaktaydık. Bizlerin bu isteğine 12 Mart 1971 darbesiyle karşılık verildi. O gün bizleri sindireceklerini, korkutacaklarını sandılar.
Türk Ceza Kanunu 146. maddesi Taksim 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasına tezyinize karar verdim.
Oysa darbeciler, 3 yiğit arkadaşımız dar ağacına giderken, yağlı urgan boyunlarına geçerken dahi yanıtlarını aldılar. Arkadaşlarımız asılırken durmadık. Susmak, sinmek yerine Cumhuriyet Halk Partisi Beşiktaş İlçe Teşkilatı'na giderek gençlik kollarına üye oldum. Bundan sonra mücadelemi burada sürdüreceğim. Artık hem eczacılık eğitimimi tamamlamaya hem de Cumhuriyet Halk Parti'nin örgütlenmesi için çalışmaya başladım. Cumhuriyet Halk Partisi ve onun gençlik kolları artık Türkiye'de en önemli güçlerden biriydi. 70'li yılların sonlarına hızla yaklaşılırken sokaklarda, üniversitelerde gençler bir kez daha katledilmeye başlandı. Bizden korkuyorlardı. Tarih bu kez 12 Eylül 1980'de. Bildikleri en iyi şeye, darbeye bir kez daha başvurdular.
Ülkemizde mevcut tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir.
Hedef yine Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Örgütlenmenin önündeki engeller 1983'e kadar sürdü. Ben de artık meslektaşım eşimle birlikte Beşiktaş Valide Çeşme'nin 7 yıllık eczacısıydım. Yasaklar kalkınca Sosyal Demokrat Parti SODEP için çalışmaya başladım. Partinin ilk kongresinde de Beşiktaş'ta yönetim kurulu üyesi oldum. 1984 yılındaki yerel seçimlerde Beşiktaş Belediye Meclis Üyeliği görevine başlayıp Beşiktaş Belediyesi'nin kuruluşunda görev aldım. Ben bugün ilk kez ön seçime katılmıyorum. 1989'da yapılan ön seçimde tekrar belediye meclis üyesi seçilerek ikinci başkan vekilliğini yürüttüm. 2005 yılına gelindiğinde Cumhuriyet Halk Partisi Beşiktaş İlçe Örgütü'nün başkanı olarak çalışmalarımı sürdürdüm.
Sağ olun, var olun.
Tabii tüm bu zaman dilimi içinde hak ve adalet peşinde oradan oraya koşturup durduk. 2004 yılındaki yerel seçimlerde başlayan Beşiktaş Belediyesi Meclis 1. Başkan Vekilliği ve Belediye Başkan Vekilliği görevlerim 2009 seçimlerinden sonra da devam etti. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Yöneticiliği ve Grup Sözcülüğü görevlerinde bulundum. Ve bugün tekrar içinde bulunduğumuz bu karanlığı delmek için 42 yıl önce üye olduğum, her kademesinde çalıştığım, mücadele ettiğim örgütümün bir neferi olarak görev bekliyorum. Üyesi olmaktan büyük onur ve gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partimizin çok değerli üyeleri, değerli yol arkadaşlarım, sizleri komşu ilçe Beşiktaş'tan saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim. Bugün içinde bulunduğumuz dönem 12 Mart'lardan, 12 Eylül'lerden farklı değil. Artık bana dokunmayan yılan bin yaşasın deme zamanı değil. Herkes taşın altına elini koymak zorunda. Çünkü birilerine göre bu cumhuriyet 90 yıllık reklam arası. Ama şunu iyi bilmek ve unutmamak gerekir ki ne cumhuriyet, ne bağımsızlık, ne de özgürlük bize reklam şirketleri tarafından hazırlanmadı. Bize hediye edilmedi. Emperyalizme karşı verilen ulusal direnişimizi aklımızdan çıkarmayacağız. Geri çekilmeyeceğiz, pes etmeyeceğiz. En büyük birikimimiz umuttur, gençlerdir, örgütümüzdür. Şimdi yüzlerce arkadaşımla beraber ön seçime giriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul 2. Bölge aday adayıyım. Bir nefer olarak, bir parti yöneticisi olarak, bir yerel yönetim uzmanı olarak deneyimlerimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımak istiyorum. Şansımı denemek için değil, mücadeleye devam etmek için varım. Gönül verdiğim partimle meclis çatısı altında mücadelemi yükseltmeye kararlıyım.